İyi günler. TeknoDestek YouTube kanalından merhabalar. Bugün sizler için Samsung M40 modellerinde hard reset işlemleri hakkında bilgiler vereceğiz. Bildiğiniz gibi hard reset işlemleri cihaz arızalarında, teknik problemlerde, yazılımsal süreçlerde, servis öncesi, servis sonrası ve servis aşamasında uygulanan bir işlemdir. Ayrıca siz de hard reset işlemlerini kendiniz de yapabilirsiniz. Fakat bazı detayları atlamamanız gerekiyor. En önemlisi bunlardan verilerinizi yedeklemektir. Verileri yedeklenmeyen bir cihazın maalesef ki hard reset sonrası veri kayıpları oluşur. Verilerinizi işlem öncesinde Google Drive, OneDrive, bilgisayar, SSD, hard disk ve flash bellek gibi güvenilir kaynaklara yedeklemeniz gerekiyor. Öte yandan kişilerinizi de Gmail hesabınıza yedeklemenizi tavsiye ederiz. Hard reset yapacağımız cihazın aynı zamanda donanımsal bir arızaya sahip olmaması gerekiyor. Donanımsal arızaya sahip olan cihazlarda maalesef ki herhangi bir hard reset işlemi geçerli olmayacaktır. Bu noktada profesyonel servis ortamlarına başvurmanız daha uygun olacaktır. Hard reset yapacağımız cihazın ayrıca pil değerinin de yüksek olması gerekiyor. Şarj işlemi tamamlandıktan sonra cihazınızın öncelikle ses kısma ve güç butonuna basılı tutarak kapatma işlemini gerçekleştiriyoruz. Kapatılan cihazımızın kapandığından emin olduktan sonra ses açma ve güç butonuna uzun bir süre basılı tutarak kurtarma ekranının gelmesini bekliyoruz. Kurtarma ekranı geldikten sonra açılan ekranımızda birden fazla terim göreceksiniz. Bu noktada Wipe Data Factory Reset butonuna tıklamanız gerekiyor. Wipe Data Factory Reset butonuna tıkladıktan sonra açılan bir diğer ekranda Factory Data Reset demeniz gerekiyor. Hard reset işlemi bu noktada başlayacak. Bu işlem uzun da sürebilir, kısa da sürebilir fakat akabinde cihazınız açılacaktır. Sabırla beklemeniz gerekiyor. Bu işlem cihazınızın RAM miktarına göre, depolama alanına göre, cihazınızın o anki arızasına göre değişkenlik gösterir. Fakat en nihayetinde cihazınızda bir arıza yoksa kurtarma ekranındaki işlemimiz bitecektir. Kurtarma ekranındaki işlemimiz bittikten sonra ana menüde Reboot System Now demeniz gerekiyor. Reboot System Now dedikten sonra verilerinizi aktararak kurulumlarınızı yaparak kullanmaya devam edebilirsiniz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Daha fazla bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ayrıca bize her türlü teknik konuda bilgi alabilmek için 11858 numaralı hattımız üzerinden de ulaşabilirsiniz. Ayrıca 11858 numaralı hattımız üzerinden dijital pazarlama ve sosyal medya konularında da hizmet vermekteyiz. Çağrı merkezimizi aramanızın ardından bağlanacağınız teknik asistanımız her türlü tarif ve uzaktan bağlantı yöntemleriyle sizlere 7 gün 24 saat destek vermektedir.